Hoş geldin Can.
Hoş buldum abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni gördüğüme çok sevindim. Bugün bizimle röportaj yapacağın için çok teşekkür ediyorum şimdiden. Değerli vaktini bize ayırdığın için çok sağ ol.
Eyvallah.
Gurur duyduğumuz bir partnerimizsin. Neden? Hem çalışmalarınla hem de sürdürülebilir bir payout gelirinle hani örnek insanlardan birisin. Bunu herkes başaramıyor. Ben de çok hani böyle sürdürülebilir bir şekilde ilerlemek istemiştim zamanında. Olmadı. Bir hesap patlatıyoruz gibi gibi bu şekilde ilerleme bir serüvenim oldu. O yüzden hani gerçekten senin diyorum. Gerçekten hani örnek bir isim bu konuda hem başarı anlamında hem insanlık olarak da çok efendi düzgün bir insansın. O yüzden seni bayağı severim biliyorsun. Şimdi ufak ufak sana birkaç tane sorumuz olacak. Soruları içinden nasıl geldiyse cevaplarsan çok seviniriz. Çünkü senin bu başarını veya başarısızlığını, hani başarını örnek almak isteyen insanlar olacak. Başarısızlıklarından da bahsedeceksin. Hani ona göre insanlar kendilerine bir hata çıkartabilirler. Hani filancaya böyle bir hata yapmış, ben bu hataya düşmeyeyim deyip kendilerine bir ders çıkartabilirler gibi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bir güzel bir şey yapalım istiyorum. Konuşma gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi hazırsan artık ufak ufak sorularıma başlamak istiyorum.
Tabii. Buyur abi. Dinliyorum.
Bize biraz kendinden bahseder misin? Günlük hayatında ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nelerle uğraşıyorsun, nelerle meşgulsün?
Hı hı. Arkadaşlar ben Plence. Yani çoğunuz Twitter'daki nickname'imle böyle biliyorsunuz. Adım Can. 22 yaşındayım. İngilizce ekonomi öğrencisiyim. Şu an 3. sınıfa gireceğim. Aynı zamanda akademik hayatla trade'i aynı anda yürütmeye çalışıyorum. Bu yolda hepinizin çektiği sorunların hepsini ben de neredeyse çekmişimdir yani. Ama çok şükür şu son zamanlarda, örnek veriyorum şu son 6 ya da 8 ayım sürdürülebilir kümülatif bir gelir açısından benim için gayet iyi oldu. Soruları alayım abi. O şekilde ilerleyelim istersen. Şimdilik bu kadar.
Tamamdır. Şu ana kadar trade hayatın nasıl geçti? Trade'e başladığın andan itibaren bize biraz hani anlatabilir misin? İlk ne zaman başladın, sonra ne zaman eğitim almaya başladın, kendini nasıl hani geliştirdin gibi gibi bunlardan bahsedersen.
Hı hı.
seviniriz.
Kesinlikle şimdi burada anlattıklarım belki çoğunuz için, özellikle üniversite öğrencileri için, ya bu yolda baş koymuş üniversite öğrencileri için kesinlikle ilham verici olacak. Ben KYK bursumla başladım kripto serüvenime.
Olacak. Ben
Yaklaşık o zaman 650 TL ile başlamıştım. Onu işte bildiğiniz Türk borsalarında spot trade ederek günlük 10 lira, 20 lira kazanarak aslında güzel bir başlangıç yaptım. Fakat sonrasında güzel bir başlangıç bölümle birlikte margin, yani bu kaldıraçlı türev piyasaları öğrendim.
Fakat okuduğum bölüm
Onun etkisiyle beraber yavaş yavaş Twitter olsun, Telegram olsun belli başlı kanallara katıldım. İlk margin deneyimimde, hatta ilk böyle marjine girdiğim ilk 5 aylarda falan sürekli lik oluyordum. Artık dedim ki sen kardeşim bu işin okulunu okuyorsun. Aynı zamanda bu işle beraber yani bu işi profesyonel bir şekilde idame ettirmek istiyorsan finansal piyasalarda risk yönetimini yapman gerekiyor. O şekilde ilerlemen gerekiyor. Ondan sonra risk yönetimini tam olarak kendi çapımda, başlangıç seviyesinde oturtarak o şekilde ilerledim. Stop loss kullanmayı falan marjine başladıktan yaklaşık olarak bir 6 ya da 12 ay sonrasında, yani bir sene sonra falan öğrendim. Bunu da hepin aynen.
Biraz erkenmiş sanki.
Ya biraz hepimizin aslında gerçekten bu acılı yaşaması gereken bir serüven var.
<laughs>
O serüveni ben de bayağı bir sonuna dek çektim diyebilirim.
Evet.
O şekilde başladı. Sonrasında risk yönetimini vesaire öğrendikten sonra YouTube'da bolca artık eğitim kaynağı aramaya başladım. YouTube'da eğitim kaynaklarını yavaş yavaş tükettikten sonra yani benim karakteristik yapı özelliğim şu. Ben çok hırslı ve inatçı biriyim. Yani bir konuyu kafama koyduysam kesinlikle o konuda başarılı olana kadar bırakmıyorum. Asla pes etmiyorum.
Harika. Çok çok güzel bir şey.
On, Hı hı. Ondan dolayı zaten ilk başta ne kadar kötü başlasam da ama ben sonu böyle bitemez. Aslında mesele bir noktada parayken de bir noktada gerçekten başarıyı hissetmek oluyor. Çünkü şimdiye dek olan hayatımda hep başarı için kendimce çalışmalar yaptım. Bu işte de yani şu an yolun yarısında olduğumu söyleyebilirim. Hayallerime çok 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 daha yakınım. Her gün hayat kalitem artıyor. Her gün yeni bir şeyler öğreniyorum. Her gün birilerinden bir şeyler öğreniyorum. Benim için bu serüven aslında çok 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 keyifli.
Çok güzel. Yani bu yaşta bu azimle çalışmak seni ilerleyen zamanlarda hani emekliliğini bir tık daha erkene taşıyacaktır.
Aynen öyle.
<clears throat> Hele yani böyle bir azimle çalışman etmen, hani bir şey kafaya takıp onu peşine düşmen çok güzel bir şey. Çünkü bir şeyi ne kadar istersek o kadar çok sahip oluyoruz. O yüzden senin de bu yaşta hani yaşıtlarından ziyade hani yaşıtların daha çok ve çok sosyal ortamlarda vakit geçirmeyi severken sen hani işine odaklanıp bir şeyler yapmaya çalışıyorsun daha fazla. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. Kendini çok iyi geliştirmişsin. Burada ailenin de biraz tabii hakkını vermek lazım. Seni güzel bir disiplinle yetiştirdiklerini düşünüyorum. Çünkü hemen hemen aynı şeyleri az çok ben de yaşadım. Çünkü başta küçüklükten gelen bir disiplin insana ileride çok daha büyük şeyler katabiliyor.
Hı hı.
Tebrik ederim. Çok güzel bir yol çizmişsin. Şimdi diğer sorumuza geçiyorum. Başarıya giden bu yolda öğrenmen gereken en zor şey neydi?
Hı hı. Sabır diyebilirim. Sabır diyebilirim abi.
Sabır.
Ben normalde, yani normal hayatımda çok sabırsız bir insanım. Bir iş olacaksa kesinlikle yani zaman kaybı olarak görüyorum bazı şeyleri kendi hayatımda da. Bu zaman sabrını edinebilmek gerçekten çok zamanımı, çok paramı, çok mentalimi aldı diyebilirim yani.
Belli olmayı tercih ettim diyebilirim.
<laughs>
<coughs> Peki diğer sorumuza geçiyorum. BrightFunded nereden duydun ve BrightFunded'ı neden tercih etmek istedin? Neden mesela partner olmak istedin? Bunları açıklayabilir misin?
BrightFunded'ı açıkçası Twitter'dan senin aracılığınla gördüm abi. O zamanlar ben de bazı prop firmalarda fon yönetiyordum. Fakat başıma bazı talihsiz olaylar geldi. Aslında çok paraya çok sıkıştığım bir dönemde çok bazı prop firmalarda haksızlığa vesaire uğradım.
Çok sıkıştı. Paraya çok sıkıştı. Çok paraya çok sıkıştı.
Ben de artık daha doğru düzgün prop firmalarda haksız şekilde gelir kapısı elde edebileceğim yeni prop firma arayışındaydım.
Haksız çok paraya çok sıkıştı. Kümülatif bir şekilde pro firmalarda haksız bir şekilde kümülatif bir şekilde
O sırada bazı teklifler de gelmişken yine Twitter'da da sizin BrightFunded'la çalışmaya başlamanızdan itibaren ben de sizinle beraber bir ekibin üyesi oldum diyebilirim abi.
o sırada o sırada.
Yani sizin aracılığınızla tanıdım.
Çok çok güzel. Biz de aramıza almışız.
Hı hı.
Gerçekten gurur duyduğumuz partnerlerimizden bir tanesi. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür, çok teşekkür.
Senin de bizi tercih etmenden ötürü. Peki BrightFunded'da fon yönetmek eğer varsa önceki fon deneyimlerinden nasıl farklılaştı? Yani diğer fon firmaları nasıl, BrightFunded nasıl? Yani burada tabii ki eleştiri de yapabilirsin. Yani şu da olsaydı gerçekten çok daha güzel olurdu diyebileceğim bir şeyler varsa bunları paylaşırsan sevinirim.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki her prop firmanın iyi ya da kötü özellikleri var. BrightFunded'da Bulduğum, diğerlerinden farklı bulduğum iyi yönlerinden başlayayım öncelikle. İyi yönleri kesinlikle bence komisyonun çok düşük olması. Yani ben scalp attığım için, gün içerisinde çok fazla scalp işlem aldığım için ve yüklü kontratlarla işlem aldığım için diğer prop firmalarda çok yüklü komisyonlar ödüyordum ve bu arada yaşanan spread farkı çok fazlaydı diğer firmalarda.
Evet.
BrightFunded'a geçtikten sonra hem komisyonda bir azalma hem de spreadlerde inanılmaz bir fark gördüm. Bunu gördükten sonra da aynı zamanda kriptoda en fazla seçeneği yani pair, pariteyi aynı anda trade edebileceğim nadir şirketlerden biriydi BrightFunded. Ben de çok fazla altcoin trade etmeyi sevdiğim için, yani altcoin'lerde gördüğüm belli başlı yapıları değerlendirmeyi sevdiğim için BrightFunded'ı gerçekten çok başarılı buluyorum bu konuda. Şimdiye kadar yani pek sorun, böyle ciddi sorunlar yaşamadım BrightFunded tarafında. Fakat ne zaman bir sorun yaşadıysam da hızlıca çözüldü. O yüzden şimdiye dek yani 5 üzerinden puanlamam gerekirse BrightFunded kesinlikle 4.7, 4.8 diyebilirim. Kendi adıma olumsuz yönlerinden bahsedecek olursam da sadece bir tık arayüzde yani mobilde genelde dışarıda kullanıyorum ben. Çok nadir web üzerinden işlem alıyorum. Çünkü bütün gün okulda vesaire olduğum için mobil arayüzünü biraz daha geliştirebilirlerse bence çok daha güzel olabilir. Hani oradaki chartları daha net görebilirsek vesaire, direkt yapıları oradan yani gözden geçirebilirsek çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Harika. Bu sorunları zaten biz şirkete de iletmiştik. Umarım en kısa sürede de
Hı hı.
çözerler. Şimdi diğer soruma geçiyorum. Prop firmalarda trade yapmak hayatını nasıl değiştirdi?
Abi bu çok güzel bir soru ya. Çok yani benim kendimi bulmamda, yani kendimi kendime kanıtlamam gerçekten çok etkili bir soru bu. Şimdi size şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben Hataylıyım. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben Hatay'da evimi kaybettim. Çok şükür çekirdek ailemde herhangi bir kayıp yaşamadık. Fakat yine akrabalarımıza vesaire kayıplar yaşadık maalesef, can kayıpları. Tam depremden çıktıktan sonra yani kalacak yer sıkıntımız vesaire vardı o dönemde. Biz de artık mecbur elde ne var ne yok falan bir ev yaptırmak durumunda bulunduk. Ev inşaatına başladığımız dönemde şöyle söyleyeyim abi, cebimde yani 1000 ya da 2000 dolar falan para vardır ya da yoktur. O paradan günlük kendi trade ederek O paradan günlük inşaata ne lazımsa şu kadar, şu usta şu kadar ödenecek vesaire vesaire diye böyle babam getirip önüme sürekli söylüyordu. Ben de onu normal trade ederek çıkarmaya çalışıyordum. Tam o dönemlerde işte prop firmalarla tanıştım ben. Prop firmalarda çok daha düşük bakiyeniz varsa arkadaşlar çok daha büyük paraları yönetme imkanınız oluyor. Tabii bunun için her firmanın kendince belli başlı kurallar var. Phase 1, Phase 2, ardından live hesap ve live hesapta uyulması gereken yine kurallar var. Siz bu kuralları karşıladığınız zaman zaten belli bir ödeme tarihinizde ödemenizi sorunsuz bir şekilde alıyorsunuz. Bende de işte <coughs> cebimde az bir para kalmışken tek çıkış yolum, hani inşaatı yetiştiremiyorum. Tek çıkış yolu vardı, prop firmalardı. Tam o dönem işte bazı prop firmalardan fon satın aldım. Fon satın aldığım dönemde de işte Phase 2'de hesap patlattım. Phase 1'de hesap patlattım. Gerçekten yine çok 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 kötü bir süreçti benim açımdan. Ardından BrightFunded'da başladığım ilk günlerden sonra işte BrightFunded açıkçası benim kariyerimi değiştirmemde çok etkili oldu. Uğurlu geldi diyebilirim yani.
Ne güzel.
İlk defa bu kadar büyük paralar kazanmaya başlamıştım. Phase 1 ve Phase 2'yi sıkıntısız bir şekilde atlattıktan sonra artık hani 100K'lık bir live hesabı, o zaman 100K'lık live hesabında gerçekten güzel paralar kazandım. Yani oradan elde ettiğim gelirle de Hatay'da yıkılan evimi yeniden inşa etme fırsatım oldu. Ve bu şekilde yani hayata aslında ben ve ailem için yeniden başladık diyebiliriz. Bu konuda özellikle prop firmaların haricinde BrightFunded benim için çok değerli bir öneme sahip. O şekilde.
Anladım. Çok güzel ya. Vallahi duygulandırıcı. Çok duygulandırıcı konuştun.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok teşekkürler. Peki söylemek istersen tabii bunu. Diğer prop firmalarda ve Bright dahil olmak üzere totalde mesela ne kadarlık bir payout kazandın, ne kadar büyük bir gelir elde ettin?
Ya <laughs> bu biraz tehlikeli bir soru ama yine de hani başlangıç hikayemi anlattıktan sonra bu yolun orta serüveninde de kendi adıma başarıdan bahsetmekte çekinmeyeceğim. Şimdiye dek BrightFunded tarafında herhalde 30 bin dolara yakın falan bir payout aldım. Diğer prop firmalardan da 10 bin dolar civarında böyle bir payout. Ya totalde 40-45 bin dolar payout almışımdır.
Mükemmel bir rakam yani Türkiye şartlarına baktığımız zaman gerçekten çok çok güzel
Çok mükemmel.
bir para. Yani bunu da bizimle paylaştığın için. Şimdi başarılı bir trader'sın.
Eyvallah.
Nasıl bir trade tarzın var? Hangi pariteleri trade ediyorsun? Ne tür bir trader olduğunu düşünüyorsun? Bunları bizimle paylaşabilir misin?
Aslında benim trade kariyerim teknik analizle, hepimizin başladığı teknik analizle başladı. Fakat ondan sonra bunun beraberinde price action'a yöneldik. Price action'a yöneldikten sonra belli başlı kalıpları hani eğitimleri aldıktan sonra artık kendi stilimi bir şekilde ortaya çıkardım. Son zamanlarda genelde order flow yönlü trade ediyorum. Order flow'a yani göre trade ediyorum, öyle söyleyeyim. Kendimce belli başlı aslında öyle kıstaslarım yok. Kendimi böyle birkaç pariteyle sınırlandırmıyorum. Genelde belli başlı pariteler yani Bitcoin, Ethereum, Forex tarafında Euro USD trade diyorum. Genel Bright'taki alt paritelerde de ne fırsat görüyorsam açıkçası o şekilde alıyorum yani.
Aynı ben de öyle. Peki? İşte 5 dakika, 15 dakika, 1 saat, 4 saat.
Efe- Heh, Time frame'lerden. Ya şöyle yapıyorum ben. Genelde bilgisayar başına oturduğum andan itibaren 4 saatlik grafikte önce 4 saatlik grafikteki flow'un ne yönde, yani high time frame'den low time frame'e doğru iniyorum. Market yapılarını vesaire kontrol ediyorum. Ondan sonra 4 saatlik grafikte kendime bir hedef alanı belirledikten sonra bu fiyatı daha düşük zaman dilimlerinde 4 saatlik grafikte belirlediğim alana doğru sürmem gerekiyor. O fiyatı belli bir noktadan belli bir noktaya sürmem için de daha düşük zaman dilimine iniyorum. Örnek veriyorum 30M oluyor, 15M oluyor ya da 5M oluyor. 4 saatlik grafikte biasımı belirliyorum. 1 saatlik grafikte entry alacağım kutuları vesaire belirliyorum. 15 dakikalığı 15 ya da 5 dakikalığa indiğinde de yani fiyat istediğim yere geldiğinde de 5 ya da 15M grafiklerde de entry model bakıyorum. Giriş yerlerimi ona göre seçiyorum. O şekilde işlemi alıyorum. O şekilde.
Devam etmek istiyorum. Bize biraz risk yönetiminden bahseder misin? Stop loss kullanıyor musun? Veyahut da kullan yönetimi sistemi var mı stop loss'la alakalı? Bunlardan bahsedebilir misin?
Abi şöyle, stop loss artık hayatımın kesinlikle koparılmaz bir parçası oldu. Bundan yaklaşık 2-2,5 sene öncesinde çok büyük kayıplar yaşadım. Bunun yanı sıra ekstra olarak bir işlemde stop loss kullanmadığım için o işlemi 100 gün falan böyle tutmak zorunda kalmıştım.
Falan böyle tutmak zorunda kaldım.
O süreç benim için çok sancılı geçtiği için yani eğer bu işe profesyonel bir şekilde devam etmek istiyorsam stop loss kesinlikle kaybedemeyeceğim, vazgeçemeyeceğim tek kural. O yüzden stop loss'suz kesinlikle işlem açmıyorum. Risk yönetiminden de konuşmak gerekirse genel olarak prop firmalardaki risk yönetimi ve kendi bakiyemde uyguladığım risk yönetimi birbirinden çok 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 farklı.
Aynen öyle.
İlk başladığım zaman mesela eğer bakiyeniz azsa, yani ben şunu tavsiye ediyorum. Bakiyeniz küçükse aldığınız prop hesaplarda normal birebir şeklinde ilerleyin. Yani birer risk alın. Fakat eğer belli bir düzeye oturtup prop firmalardan güzel bir gelir elde ettiyseniz ben şimdi şöyle ilerliyorum. Artık Phase 1 aşamasında artık 2 R'lık işlemler alıyorum. Phase 1'de 2 R'lık işlemler alırken Phase 2'ye geçince bu 1 R'a düşüyor. Live hesaplarda da 1 R'dan devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Çünkü artık Phase 1 benim için bir noktadan sonra zaman kaybı olarak geliyor. Çünkü kendimce başarılı olduğumu kanıtladığım için o yüzden Phase 2'de biraz yüksek riski alarak amacım hesabı Phase 2 ve live evresine getirmek oluyor. Hesap artık live'a yaklaştıkça da riskimi azaltarak ilerliyorum şu an.
Ne güzel. Kendine güvenmek harika bir duygu. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Diğer sorumuza geçiyorum. Değişen piyasa arka arkaya kayıplarla karşı karşıya geldiğinde duygularını nasıl yönetiyorsun? Yani ekranı bırakıp bir kafa dinlemiyorsun, farklı bir şeylerle mi uğraşıyorsun? İşte dizi
Genelde şöyle yapıyorum ben.
vesaire.
Kendimce günlük belirlediğim bir max daily loss var. Ben maksimum bir gün içerisinde 2 R kaybedebilirim. Bu gerek live hesaplarımda olsun, gerek normal kullandığım kendi futures kasamda olsun. Kendimce belirlediğim maksimum 2 R kayıp. Eğer üçüncü işlemim mesela ard arda iki kez stop oldum diyelim. Üçüncü işlemimin bana 10 R vereceğini bilsem dahi kesinlikle o üçüncü işlemi almıyorum. O kendimce koymuş olduğum bir prensip aslında. İki kez stop olduktan sonra günü kapatıyorum. İşte dışarıda kız arkadaşımla, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. O şekilde ilerliyorum. Piyasada da böyle bazen
En güzeli. Çünkü
piyasada da bazen pardon.
tabii buyur devam et.
Piyasada da abi bazen hani hepimiz iyi olamayabiliyoruz. Bazen fiyatın yönünü böyle net kestiremediğimiz zamanlar oluyor açıkçası. O dönemlerde de böyle art arda stop olduğunuz zamanlarda ya da art arda kayıp yaşadığınız zamanlarda hırs yapıp zorlamak yerine biraz kenara çekilip hataları nerede yaptığınızı kesinlikle bir kendinize sorun.
Çekilip hataları Nerede yaptığınızı kesinlikle
Çünkü günün sonunda kasanızla siz baş başa kalıyorsunuz. Ondan dolayı Yani hatalarınızı bence özellikle ben bu şekilde ilerliyorum. Hatalarımı kesinlikle bir kenara not ederek ilerliyorum. Aa, diyorum ki ben bu 2 haftalık sürecimi Z raporunu çıkartayım. Elimde şu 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 hesaplar vardı. Bu hesaplarda bu kadar kar yazdım ya da bu kadar kaybettim. Bu kaybetmemin nedeni bu işlem. Bu işlemi açıyorum, bakıyorum bu işlemde nerede hata yapmışım. Hatalarımı not alıyorum. Kesinlikle bir daha tekrarlamamaya çalışıyorum. Yani hata oranını minimize edince aslında gerçek bir başarıya ulaşıyorsunuz. Yani kendimce uygulanıyor.
Evet. Aynı hatayı da tekrardan yapmadığında zaten hani kendini daha fazla geliştirdiğin için çok daha temkinli, çok daha iyi trade atmaya devam ediyorsun.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Ben de mesela direkt ekranı kapatıyorum. Hatta içerisinde şimdi sen ondan bahsedince aklıma şey geldi. Deniz kenarına gidip simit yemiştim.
Hı hı.
Ve tekrar gelip dizi izlemiştim. Ya kafamı dağıtmak için. <laughs> Sen ondan bahsedince öyle bir anım olmuştu.
Öyle ya.
Ondan bahsedeyim dedim.
Şimdi biz abicim para piyasalarında uğraştığımız için aslında buradaki sağlam bir mentalite lazım. Ve biz tam zamanlı trader olduğumuz için bu işi yaparken bir yandan sinirimizi, stresimizi de arttırmak yerine azaltmamız lazım. Zaten gerçekten çok zor bir iş yapıyoruz. Çok zor mesleklerden biri benim gözümde. Ondan dolayı eğer bu işi biz hayatımızın sonuna dek yapacaksak da belli bir kuralımız, belli bir disiplinimiz olmalı. Onun dışına çıktığımız zaman işte böyle kayıplar vesaire yaşadığımız zaman kesinlikle zorlamamalı. Daha fazla kayba yer vermemek için kendi el frenimizi kendimiz inşa etmeliyiz. Ondan dolayı ben bu şekilde yapıyorum, bu şekilde ilerliyorum. Zorlamak çünkü hırs yaptıkça insan daha çok batıyor bazı noktalarda. O yüzden çok da zorlamamak lazım, dinlendirmek lazım.
Evet. Çok yaşadığım bir durum olduğu için zamanında katılıyorum.
Evet, evet abi.
Funded olmayan ve ilk funded hesabına ulaşmak için çalışan bir trader'a ne tavsiye edersin?
Funded olmayan ve ilk funded hesabına ulaşmak için çabalayan bir trader'a ne tavsiye edersin? Öncelikle bu kişi bence kendini iyi bir analiz edebilmeli. Yani eğer son parasıyla bir profil yani profilinden hesap satın aldıysa bu kişinin üzerinde inanılmaz bir baskıyı arttıracaktır. Eğer yani totaldeki varlığınızın yaklaşık olarak %2, %3 hatta %10'uyla maksimum %10'uyla bir hesap satın aldıysanız bu daha da idare edilebilir bir süreç bence. Eğer bütün genel olarak böyle hayattaki bütün ümidiniz o hesapta değilse Phase 1 aşamasındayken bence böyle 0.25 R'lık, 0.5 R'lık falan işlemlerle vakit kaybetmemeli insan. Çünkü yani eğer deneyimliyseniz vakit kaybetmeyin. Oralarda biraz böyle riske abanarak Phase 2'ye sonrasında live hesaba geçmeye çalışın. Çünkü unutmayın arkadaşlar, yani o hesap live'a geçmeden o demo bir hesap. Yani o yüzden o mesela Phase 1 aşamasında ne kadar fazla vakit kaybederseniz sizin zamanınızı, sizin kasanıza eksisi oluyor. Bu şekilde bir tavsiye verebilirim. Eğer dediğim gibi son yani dünyadaki benim yani o depremde yaşadığım süreçte gerçekten o hesaplar, aldığım her hesap benim için çok önemliydi.
Gerçek
Eğer öyle bir süreçteyseniz de oturup bu işi kendinizce bir elinize A4 kağıdı alıp disiplin listesi hazırlayın kendinize. Alacağınız işlemlerin kendinizce belli onaylardan geçmesi lazım. Kendi içerisinizde hani günlük %5 çoğu profilimde kayıp limiti. Fakat siz bunu dediğim gibi %2, %2,5'a falan düşürün. Fazlasıyla eğer kötü bir gün geçiriyorsanız o günde zorlamayın. Gerekirse kötü bir gün geçirdikten sonra ertesi günde mola verin. Sonra yolunuza devam edin. Yani bu kesinlikle arkadaşlar uzun bir maraton. Siz bir maratonda yorgun bir koşucu mu olmak istiyorsunuz? Yoksa gerçekten dimdik kendini her koşula hazırlamış bir maraton koşucusu mu olmak istiyorsunuz? Önce bunun kararını verin ve bu şekilde ilerleyin derim.
Tamam, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Şimdi son sorumuza geçiyorum.
Rica ederim.
Senin de daha, daha fazla vaktini almak istemiyorum.
Tabii.
Trade serüvenin boyunca gelecek yıl ve önümüzdeki 5 yıl için hedeflerin nelerdir? 3 milyon dolar işte hedefleyebilir misin?
Abicim yani şöyle söyleyebilirim ben. İlk başladığım günden itibaren aslında şu an hedeflediğim noktadayım. Aslında şu an diyebilirim. Şu an şimdiye dek yani zaten videonun en başından sonuna kadar izleyen olduysa burada da önemli nokta var. Ben kendimce aslında kendimi kendime kanıtlamış durumdayım. Belli bir başarıya, belli bir statüye oturduktan sonra her şeyin aslında kolay elde edebileceğini görürsünüz. Pes etmezsiniz tabii. Kendi evimi falan yaptırdıktan sonra, köyde bir toprak moprak falan yaptıktan sonra, yani kendi arkanızı sağlam dayadıktan sonra benim kendi amacım şimdi kendi arabamı almak. Güzel bir hayalimdeki araba var. Ona da ulaşmama çok az kaldı. Umarım önümüzdeki 3-4 payout'tan sonra güzel bir araba alacağım.
İnşallah.
Kendimce şimdilik yani çok yakın serüvendeki amacım ve hayalim bu. Bundan 5 yıl sonrasında da kendimi nerede görmek istiyorum diye soracak olursak da ben kendi Yani uluslararası çapta bir kendi fon yönetim şirketimi açmak istiyorum. Fakat bu profil değil, yani amacım bir profil açmak değil. Gerçekten live hesap, yani gerçekten canlı paraları yönetebilen, altında çok fazla trader'ın, başarılı trader'ın olduğu büyük bir fon yönetim şirketi açmak ana hayallerimden biri diyebilirim.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
İnşallah abicim.
Allah neyi biliyorsan, neyi niyet ediyorsan onu sana nasip etsin kardeşim.
Amin.
Bize vaktini ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederiz. Gurur duyduğumuz ve çok sevdiğimiz Mersin. Eklemek istediğin başka bir şey varsa artık ufak ufak kapatacağım.
Hı hı.
Var mı?
Özellikle BrightFunded'la beni tanıştırdığın için sana buradan çok teşekkür ederim abi. Yani gerçekten hayatımda belli bir noktanın aşımı için kilit isimlerden birisin diyebilirim. Çok teşekkür ederim bu konuda sana.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Eyvallah, eyvallah abi. Şimdiye kadar elimden geldiğince Twitter'da public bir şekilde insanlara hep yardımcı olmaya çalıştım. İşte attığım pozlarla vesaire eğitici bilgilerle insanlara hep pozitif yönde katkı sağlamaya çalıştım. Bu bundan sonra da devam edecek. Bildiğim, öğrendiğim ne varsa bunları aktarıp yine paylaşmaya devam edeceğim. Bana burada kendimi anlatma fırsatı verdiğiniz için tekrardan çok sağ olun. Umarım daha iyi işlerde, daha başarılı günlerde görüşmek üzere diyebilirim.
Umarım. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu saate kadar, hani bu dakikaya kadar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Herkese bol bol yüksek payoutlar diliyoruz. Çok sağ olun.